Artık bir gelenek haline gelen Başkan Tiryaki ile Pazar Buluşması programı altıncı yılında yine Altındağlı vatandaşları bir araya getirdi. Başkan Tiryaki bu hafta Doğu, Karakum ve Gülpınar Mahallesi sakinleriyle buluştu. Eşi Saadet Tiryaki ile birlikte Altındağlı vatandaşları selamlayan Başkan Tiryaki hem vatandaşlarla birlikte kahvaltı yaptı hem de onlarla sohbet etti. Ulucanlar Yarı Açık Cezaevi restoranında düzenlenen programda Başkan Tiryaki, hoşgörü, birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Oysa bizim kardeşliğe, hoşgörüye, birbirimizi sevmeye ihtiyacımız var. Sadece kendimizi değil, kendi çocuklarımızı değil, komşularımızın çocuklarını eğitmeye ihtiyacı var. Eğer huzurlu bir toplumda yaşayacaksak. Evimizin içindeki eşyalarımızı koruyamıyoruz.
Başkan Tiryaki, bu pazar da ailemle yani sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum diyerek Altındağ'ı evi, Altındağlıları ise ailesi gibi gördüğünü yineledi.
Çünkü herkes İnşallah. Bir gelin de görüşelim.